Bugün Alanya'nın Tostak Mahallesi'ndeyiz. Ağaçlar iki buçuk yaşında. Bir ağacın üstünde tam kırk kilo mango var. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Hep birlikte şöyle bir gezelim. Ve dedim ki şu güzel mangolardan birkaç tane de ben koparayım. Hemen alalım efendim. Evet efendim.
Bir tane de şuradan.
Buradan bir tane de alalım efendim. Şu dalından koparmak gibisi yokmuş gerçekten. Hemen alıyorum bir tanesini ben.
Gel beraber kaçalım şu dağları aşalım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ha, hamdolsun, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok güzel.
Bizim bahçeleri sevdiniz.
Vallahi bayıldım ve hatta e, dedim ki biz e, şeyde unuttuk bunları. İstanbul'da böyle ortamlar olmadığı için burada böyle sanki bir cennete uyanmış gibi hissediyorum bugün.
Şunu söylemek isterim ki e, bölgemizde otuz beş ile kırk arasında tropikal meyve var. Bunun on beş ile yirmi arasında artık ekonomik girdi sağlamaya başladık. Ve biz de bunların hem tanıtımını hem üretimini, üreticiye destek vermek hem de ülke ka-, ekonomisi katkı sağlamak için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam ediyoruz.
İşte efendim böyle güzel başkanlarımız olduğu sürece biz de inşallah sizin yanınızdayız ve destekçiyiz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah biz de.
Ellere düşemem ben dillere. Ben sazını çalayım sen vurursun zillere. Ben sazını çalayım sen vurursun zillere.
Ee, bugün size birazdan e, ikram da edeceğiz.
Sağ ol canım.
Muhteşem bir tarifle geldik.
Nefis bir avokadolu sandviç yapacağız.
Sandviçler hazırlayacağız. Avokadoyu da çok rahat bir şekilde ayırmak için önce şöyle ortadan ikiye bölüp bakın kaşıkla zeminden girdiğinizde bakın o kadar güzel tertemiz bir şekilde çıkıyor ki sanki incecik bıçakla soymuş gibi. Şimdi ekmekler kızardı. Ben şimdi krem peynirli kısmını hazırlıyorum ve minicik bir kıyma işlemi yapıyoruz.
Evet.
Nane ve taze soğan yapraklarıyla krem peyniri zemine sürdük. Üzerine pancarı ince ince dilimledik. Evet, bakalım kime gideceğim. Rüyamda gör. Ne gördün kız? Hadi ya. Tot rüyasında görmüş. Hemen yedireyim. Kurban olurum seni verene.
Ay canım benim.
Ay, yerim sizi.
Ay.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Vallahi rüyamda gördüm.
Yedireceğiz. Ha?
Yarim gel de gelive, pencereyi del de gelive. Annen bu ben uyku.
Evet efendim, Alanya'nın güneşi gözlerimi kamaştırmaya devam ediyor. Aynı bugünkü verdiğim tepkiler gibi. Gördüğüm avokado ağaçları, mango ağaçları ya beni benden aldı. Ee, üretiyoruz diyorsun.
Üretiyoruz. Avokadoyu üretiyoruz, e, muzumuzu üretiyoruz, ejder meyvemiz var, tatlı patatesimiz var. Birçok şeyi kendimiz üretiyoruz ve Alanya'da yetişiyor.
Helal olsun.
Bu ben uykudayken al bohçeni al da gelive.
Burada avokado smoothie yaptık.
Ama avokado smoothie.
Evet.
Aman yarabbim.
İbrahim.
Oo.
Evet.
Bu şey mi yapıyor? Diyet mi?
O diyet.
Ödem attırıyor değil mi?
Aynen.
Bu nedir hocam?
Bu da Feride'nin sırrı. İçinde passion fruit,
Feride'nin sırrı. Siz Feride.
Annem. Ama benim pardon annesiyim.
Feride'nin sırrı. Bakalım Feride bunu içince çok güzel olacak mıyım?
Aynen.
Tamam hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Onun gibi.
Allah razı olsun.
Güzelliğe ihtiyacınız yok.
Sen de çok güzelsin ama.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Feride sen bunun içine ne koydun annem?
Gizli.
Hmm. Çocuk, siz de çocuklar değil mi?
Anne sevgisi.
Bak dumana dumana.
İşte naiflik, işte Alanya'nın güzeli.
Ne tattıralım size? Karambolamız var.
Ben şunu merak ettim.
Bu bebek avokado, çekirdeksiz avokado, parmak avokado.
Heh.
Aslında şu fuerte cinsinin tozlaşmamış hali. Ekstra e, bir cins değil.
Böyle yeniyor mu?
Tabii ki de ama e, olgunlaştırılması gerekiyor. Yine böyle şeftali kıvamına geldiğinde tüketiliyor. Bu da muhafazası, tüketimi aynı. Ama bunu neden e, bebekli ailelerimiz çok tercih ediyor, çocuklular. Sebebi de tek porsiyonluk olduğu için arta kalmıyor ya. Bir de sunumlar için, biz kadınlar için çok şık tabii ki de sunumda da çok fazla kullanılıyor.
Serpil al kız bundan yapalım pazartesi sunum.
Evet.
Evet efendim, Alanya'nın ilk gününü çok büyük bir coşkuyla kapattık. Ee, gittik, tarlaları gezdik, seraları gezdik, muhteşem lezzetlerin tadına baktık. Lezzetler hazırlayıp ikram ettik efendim. İlk günden böyle güzel, keyifli dakikalar geçirdik. Bakalım yarın neler yaşayacağız. Yarın bambaşka bir gün. Daha böyle eğlenceli, daha dinamik olacağımıza söz veriyorum. Evet, güneşi de batırıyoruz. Allah'a emanet olun. Şimdilik yarın görüşmek üzere.